Roblox YouTuber'ları bitti ha şimdi. Q'un kaç dayı? Q'un kaç?
5. Olmaz yani bir şey.
Buna buna buna. Yürü.
Ona olabilir belki. Ananı. Hı-hı.
Güzel.
Abi Q ile ben burayı nasıl döneceğim?
Yardım alacağım.
İnşallah.
Ama bu arada Discord kapandıktan sonra Discord'un değerini bir kere daha anladım yani. Gerçekten uygulama olarak gayet iyiymiş yani. Nazlı yarim yanımda.
Nunu'ya kaçıyordum zannettim lan skill'i. Kaçtı gibi duruyor bana.
Evet zaten kaçtı normalde de adam şeyi dojlayamadı.
Ha, sol yaptı da öyle yaptın değil mi?
Nunu'nun önüne duvarı bir koyacağım.
Sana gelebilir o bak bot lane tarafında o adam.
Biliyorum biliyorum. Az önce denedi bir tur.
Arkandayım. Buralara gelirse yapışırız.
Mana Flow'u iyi kastım aslında da. Biraz geri çıkalım.
Yok adam buralarda. Nerede bu herif lan? Aha.
Aha dayı.
Geliyorum. Oğlum.
Aha olaya bak. <laughs> Dayı ne diyor?
Güzel.
<laughs> Adamı sıkıştırdım. I am stuck bro. <laughs> Bravo dayı. Sen böyle oyna. Ben başka bir şey istemem senden dayı. Sen böyle oynayacağım de. Al böbrek möbrek senin olsun. Dayı bu arada delikanlı gibi böbreğini verir misin bana?
Çok zor durumda. Çoluğun çocuğun olursa o zaman. Onun haricinde geber
Hayır tekim şu an. Ciddi vermez misin böbreğini?
Niye veriyorum oğlum?
Vay be. Demek öyle ha.
Sen verir misin?
Veririm direkt.
Ben istemem ki.
Ben veririm ama. Benim gibi düşünsene bir çıkıyorsun dayı hastaneden benim gibi boş yapmaya başlıyorsun.
Öldük oğlum. 6 kili nasıl oldu lan karşının? Ha? Bu ne oğlum? Ve sen ne yapıyorsun?
As ya. Ulan neler yapıyorum dayı, bir şey yap artık ya.
Yapacak bir şey yok.
Kayısı'nın 6 kilim var, ben yanlış mı görüyorum?
Evet.
Nasıl oluyor ki?
Anlamadım. Killeri biz aldık başta.
Sen 3 double, triple verdiniz değil mi az önce adama?
Evet, belki vermiş olabilirler. Ben bir kill aldım ya. Ultisi var mı bunun?
Yok galiba.
Galiba deme bana. Var mı yok mu amına koyayım?
Bilmiyorum. Yok artık.
Tamam. Bekle şunu alayım geleyim. Nunu sana geliyor olabilir. Nunu sende bence. Nunu değil, herkes oradaymış ama. Yapacak hiçbir şey yok mu ya? Ama yani ya Furkan niye yapıyorsun bunu ya? Ama söylüyorum ya.
Ne diyorsun dayı?
Çık diyor okudum mu gelecek diyor.
Manyak. Lan Nunu gelse nasıl öldürecekler beni? Boş yapma.
Tamam. Niye peki? Biraz geride dursan olmuyor mu abi?
Neyi niye?
Bak biraz geride.
Lan Nunu gelse ölmüyorum.
Ben bunu tamam ama başkaları da geldi ya.
Ne anlatıyorsun sen ya? E tamam, sen de bilmiyordun geleceklerini.
Yani sadece biraz tamam bilmiyordum. Geride dursan biraz ne olur yani?
E tamam. Niye o durayım? Adamı darlıyorum ya.
Durma o zaman, bak böyle 2 kill verelim.
Boş yapma. Ultisi yok bunun.
Bir altı olayım kodumun ya. Bir altı la. Yerinde bir altı olacağım lan. 2 dakika bekleyeceksin ya. Al altı oldum.
Boş yapma.
Hayret ya.
Boş yapma. İki iyi oynadın diye hemen şov yapma.
Hayır oğlum 2 dakika lan, 2 dakika ya. Oğlum. Yok abi ya. Yani.
Ne yapıyorsun? Karşı jungle'a girsene.
Taş jungle'dan çıktım zaten.
Helal lan. Helal lan Zaraki. Benim Nvidia da sağlamdır ha. Fark ettiniz mi onu? Bak.
Bak o diğer taraftan geliyor. Burada görüş var. Ya.
Oğlum ben şeyi anlamıyorum ya. Bu maç nasıl bu hale geldi diyeceğim de adamlar direkt kurnaz geçtiler mi de takılıyorlar.
Geliyorum.
Ya Furkan.
Ne Furkan lan? Ne diyor? Sen kafayı mı yedin? He?
700 gold veriyor lan adam.
Sen kafayı mı yedin? Onu bana bir söyle bakayım. Bir dakika, neye göre Furkan dedim? Bir söyle bakayım. Merak ettim şu an. Bir anlat. Ne Furkan? Evet. Dinliyorum. Evet, devamını getirsene.
Şu adamı vursaydın ölmüştü diyorum yani. Şu adama dönseydin, herhangi bir skill atsaydın ölmüştü.
Tamam, pozisyonu açacağız. Maç sonunda bana göstereceksin nerede vurabilirdim o adama. Bana bir göster bakayım.
Bilmiyorum.
Bilmiyorsan konuşma. Bilmiyorum artık diyeceksen konuşma. Daha iyisini öğretebiliyorsan konuşacaksın.
Ya şuna bak ya.
Kaç killi adamlarla uğraşıyoruz ya. Bu kadar nasıl eziliyorlar abi?
Bu oyun gider ya. Top lane'de salak çıktı. Sana geliyor olabilirler. Geliyorum arkamdan. Ultim var.
Kayısa'nın bir canı var. Buna dive atamıyoruz mu?
Bakalım deneyelim.
Siktir ya. Orada nasıl o boşluk kalıyor ya? Tamam çık çık dayı çık. Gitme gitme.
Niye?
Kayısa falan gelecek o yüzden. Vay koyayım, adam şeyi almamış lan.
Sana az da. Kayısı base attı. Ultiyi buna boş kullandık ya.
Gitme, ne yapıyorsun?
Lan vur. Çıkarım ben ya.
Revert mü bu?
Neyse. Artık çık.
TP atacağım dayı, beklesene. Bak attım.
Attım da ultim yok ki.
Tamam olsun, kovala ya.
Kovalıyorum.
Ben sürekli Zyra'yı böyle öldürürüm dayı. Has ya. Aldık kuleyi.
Al. 15 saniye ultim.
İkiyi alamaz mıyız?
Alırız.
Yok, alamayız alamayız.
Ultim gelirse alırız. Ultiye bakalım. Yani Q tutturur da öldürürsek tamam. Ya onu bir niye gelsin işte adam.
Doğru olabilirdi. Gel gel.
Aslında ben ölmüş olabilirim. Çık çık dayı, dümdüz çık.
Ölmezsin, ölmezsin.
Çık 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 çık, çok damage yedin. Oha lan. Kule mi vurdu orada bana?
Abi çık. Lan. Ne yapacağız burayı? Ananı nasıl tutmuyor oradan ya? Ya anasını ya. Ah. Biz büyü falan yiyoruz ya.
Ne?
Büyü demeyi çok yemişiz.
Ha, büyü yiyoruz deyince büyü yapıyorlar mı demek istiyorsun dedim.
Hı hı.
<laughs>
Oğlum bu nasıl elo?
Vallahi bu nasıl elo cidden ya.
Ejder gitti sonra mı?
Ben çok güçlüyüm dayı, bak yemin ediyorum.
Şunu.
Başka çar oynasam direkt kaybetmiştik, biliyor musun?
Abi ben çok çok geri düştüm ben ya. Adamlar yani bilmiyorum. Vallahi bende kaldı. Yapacak bir şey yok.
Gel gel gel.
Geliyorum.
Lan oğlum öldürün adamı ya.
Ne kodum gelmedi bir türlü skillim.
Adama bak, ölmedi lan herif 2 saat.
Ben döndüm. Şuna bak.
Öldü o ya.
Geliyorum.
Dayı rencim yetmiyor. Çok güzel. Bak bak Zyra orada dayı. Dikkat et.
Gördüm gördüm. Ama skillim yok ki.
Ben burayı pushlayayım, şey Rabadon biteceğim.
Tamam. Ya bunlar biz de varız demek istiyor da. Bu gerizekalılar ölüyor ama paso. Bu ne?
Var mı buraya? Oynuyoruz mu?
Yok hayır.
Bak Scuttle'ı alırız alırız.
Oradan çık.
Gel gel. Hiç kimse yok. Vermeyelim Scuttle'ı adama.
Tamam geliyorum hadi.
Al al gel. Ejder yok gerçi. Base attım ben. Yardım edeyim mi ona? Aldın sen.
Tamam.
Ben beyinşi alayım ya. Dayı sen de bak şunu alsana. Dur nerede o?
Bunun anasını ben. Bu çocuğunu.
Dur dur bekle. Şunu al dayı. Şu itemi al.
Oğlum base atamadım ki. Bak bak.
Cehennem maskesi dayı.
Ana bak bak. Burada görüşüyor şu buraya şey sallayıp duruyor.
Duydun mu sen beni?
Duyuyorum duyuyorum. Ne diyorsun?
Cehennem maskesi al. Tamam bırak şu ejderde fight atmamız lazım kesin.
Tamam geliyorum. Ne ejderi? Son ejder diyorum. Geliyorum bak arkadan.
Trundle bottan yerecek Trundle. Girme dayı, girme girme girme, sakın girme.
Girmiyorum girmiyorum.
Bak yine gitmişsin yanlış item almışsın dayı.
Cehennem var. Cehennem maskesi demedim mi lan?
Tamam cehennem maskesi onunla mı alınıyor?
Oğlum aldım ya maskeyi.
Liandry dayı o.
Oğlum bu ne?
Ha ben Nunu'nun itemine bakıyorum lan.
Manyak mısın sen? Lan koyayım.
<laughs> Bak senin ben koyayım Ezreal ya. Herifin girdiği yere bak ya.
Geliyorum. Ya orada ne vardı lan? Çiçek mi? Yok abi.
Ulti at Senna. Senin koyayım. Oğlum bunlar ne kadar salak. Ah. Oğlum adamlar şu halle maç kazanacak lan. Baksana hala kolektör falan alıyor ya. Bariyeri, flash'ı, her şeyi duruyor ya. Çok fazla ezikler ya. Gitti alev ruhu. Biz yine büyü yemişiz ya.
Büyümüşüz amına koyayım.
Barona koşsana.
Ejder.
Go Nash.
Hadi gel bakalım. 20 saniye ulti.
Gel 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 gel. İtem almadan buraya geldim. Koyayım ya. Dayı Zyra'yı keseceğiz. Gel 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 gel.
Aha.
Geldim oraya. Cho'Gath da sıkıştırıyor. Öldü o.
Tamam. Bir daha.
Salağın Q'su yok Cho'Gath'ın.
Ananı s**tim gelecek de adam öldüreceğiz. Abi ben bir ulti atarım buraya. Bir şey yaparız herhalde ya.
Yürü Neşe ya. Gir şuna gir. Kaybettik zaten dayı her türlü.
Abi. Aha. Bunu öldürelim ya. Kill de bende kalmadı.
Barona yürüsene dayı. Al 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 şunu al.
Yürüyorum, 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 yürüyorum.
Tanklarsın sen.
Bakalım.
Bak Ezreal'a bak. Koduğun piçine bak. Gidiyor dash atıyor şeye ya. Şöyle heal atsın şu bize. Nunu'nun üstüne dash atıyor Pezo. Aldık aldık.
Ya şu Cho'Gath MR alıp ölmemesi lazım. Bir tane MR itemi yok adamın ya.
Ben geliyorum bak burada bunu kapatmamı mavi falan alıyordur bu.
Adamın bir tane daha yeni almış. Onda gitmiş dev kemerden sonra almış ya.
Burada burada burada.
Dayı dur, sakin sakin. Baronumuz var, şey piç olmasın baron.
Tamam bende şey var. Bak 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 şuna bak.
Gördüm gördüm.
Kodumu seni. Güzel.
Tamam flash'ını aldık.
Ananı.
Çık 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 çık.
Güzel.
Ezreal yakalandı yanında.
Aha.
Çık çık dayıdan çık.
Ananı s**eyim.
Oh güzel, kurt kurtardı seni. Adamların çoğunun flash'ı yok. Yavaş oynasana dayı. Gitti Cho'Gath minyonu yedi. Nunu yiyecekken minyonu yedi adam.
Abi.
Öldürdüm onu, öldürdüm.
Çok az canı vardı ya. Hadi lan. İyi bari oyun tuttu.
Abi adam minyonu yedi lan Nunu yemek yerine adam.
Bu adam nasıl 3 item olmuş? Kaç altın ihtiyacım var lan benim? 150 ne yapayım ya. Hadi.
Ah lan.
Bak ben yokum orada. Ona göre oyna.
Döndük ya.
Bu ne?
Kovalıyorum onu. Bende çok gold var da. Yakalarım ben onu bu arada.
Tamam.
Tapa kaçtı dayı, şurada adam.
Tamam.
Lan nerede o? Ben bir base TP atayım dayı, dur dur.
Burada bir şey.
Base TP atayım. Void staff almayacağım ya. Zhonya daha çok lazım.
Orada ne var?
Ya Vision'ımız olsa var ya.
Bu ne? Burada birileri var.
Dayı lensim var mı? Yok.
Yok.
Her yerde Vision var ki nasıl olacak bu? Dayı bak şuradan girdikleri gibi ben önlerini kapatacağım onların. Giremezler içeriye. Bak bak Zyra'ya bak bak bak.
Bakalım.
Öldü öldü.
Ben şunu atayım.
Tamam o da öldü.
Öldür abi.
Yavaş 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 dayı.
Şuraya geldim.
Yavaş yavaş. Bak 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 Kai'Sa'nın önünü kapattım. Bak Kai'Sa'ya Kai'Sa'ya Kai'Sa'ya.
Kapattın ama skill yok.
Doğacak doğacak doğacak.
Ananı kuşu atladım.
Gel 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 buna da buna da. Hadi.
Lan hadi.
Tamam tamam gel gel ejderi alalım gel dayı.
Geldim. Abi 13 saniye.
Tamam tamam ben onu sokmayacağım, ben onu sokmayacağım.
Şey. Geldim öldür abi.
Hayır hayır sen al ejderi al. Ya oğlum Ezreal sende var mı bir aptallık?
Beyinsize bak ya. Ben adamı zonluyorum. Bak bak bak. Bak. Ben adamı zonluyorum. Adam oradan çıkıp şey yapıyor ya. Kai'Sa Smurf zaten. Kai'Sa bu Elo'nun oyuncusu değil de. Dayı ben çok fedim.
Tamam.
Ne al biliyor musun dayı? Doğanın kudreti ya da şu bak. Şunu al.
Kutlu yas mı?
Aynen kutlu yaz.
De para yok, pul yok amına koyayım. Neyle alacağız?
Oğlum Smurf derken hani götünüzden anlamayın. Ezreal'dan işte ne bileyim Amumu'dan falan daha iyi oyuncu.
Ya senin belanı s*** kodum.
Ben bir pot alıp geliyorum. Dayı bizim şeyimiz var. Direkt engage atmamız lazım şu an.
Tamam. Ya gel.
Yürü bak, TP attım. Yürü yürü yürü.
Dur. Geliyorum.
Dümdüz flash milash her şeyi atıp engage.
Tamam. Açacağım.
Ejder var. Mid'den gittik. Mid'den gittik. Bak bak bak. Benim hatam.
Şunu aldım ya.
Çık biraz. Biraz çık. Biraz çık. Ben kötü oynadım. Baron'a gittik bir anda.
Ne olur. Sıçrası yok.
Aha güzel, Zyra öldü. Erik var mı? Tek atarız bu arada ya buna. Tek atarız. Tek atarız. Gel.
Tamam geliyorum. Ben buradayım bak. Şey bana yaklaştırmayın adamı.
Gelemiyor. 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 Aha. Bu çocuğu Kai'Sa'ya bak ya.
Abi bana bir şey yapın ama.
Ya. Şunu verme bari. Şunu verme. Aldım onu da. Of, maçın zorluğuna bak ya.
Ben bir tane çivili alacağım bir de ya.
I am mad. <laughs> İngilizcem yetmedi. <laughs> I'm mad, you know. You saw, you carry one game and you feel like a LCS player. <laughs> Adamın yazdığına bak. Bak. Trundle gidip bitirecek değil mi şimdi?
Bakacağız artık ona.
Seninle duyar kasma seni bir s**eyim şimdi.
Bak bu adam.
Tam Zyra'yı öldürdü Cho'Gath.
Ben geliyorum da.
Güzel.
Oğlum Cho'Gath'a bak.
Ben dönüyorum. Dönüyorum ben.
Sen dön de Trundle ölü mü? Değil.
O yüzden dönüyorum zaten.
Cho'Gath'la beraber mahvettik adamları. Midi pushla, midi pushla, midi pushla.
Ya adam burayı itirmeye geliyor. Ne anlatıyorsun?
Geldim, geldim, geldim. Sen ulti bas, kuleye vurmasın, kuleye vurmasın dayı. Tek atar kuleye.
Ya koyayım ben ne yaptım ya?
Dayı ciddi misin? Dayı ama ya.
Ben tuttu zannettim lan valla.
O... Oyun.
Valla tuttu zannettim, hemen atarım dedim. Ama olmadı.
TP'm 10 aslında. Ezreal'ı atarım da. Lens alıp buralı... Senin ben ananı Ezreal'a.
Ne yap?
Bu çocuğu ya.
Abi bir kadim daha var.
Adamın yaptığına bak ya. Oğlum ne sakini, mal mısınız ya? Sakin diyenler adamın yaptığını görmüyorsunuz mu?
10 saniye var. Bak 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 geliyorlar.
Yoksa mal mısınız? Trundle gidip bitirecek dayı, TP'si var adamın.
Tamam ne yapalım o zaman? Buraya mı bırakacağız?
Tamam şunu kesmeyi deneyelim madem, hadi şeyden önce.
Olur.
Trundle şimdi TP atıp bitirecek oyunu.
Trundle'ın TP'si var mı?
Ben base atıyorum, size ejderi alın, ejderi alın.
Meçhul. Nasıl alacağım ki bunlarla?
Alırsın, alırsın, alırsın. Bak TP attı, ben tutacağım onu. Ben tutacağım onu, sen git.
Tamam ben buradayım.
İnşallah tutarım yani.
İnşallah. Buraya dönmesin abim çocuğu.
Yok yok burada.
Tokat da geldi. Anasını ben tek kaldım burada ya.
Aldın aldın dayı. Oğlum bu nasıl maç lan? Dayı adamlarda herkes ölü zaten, ne anlatıyorsun?
Tamam öyle de yani.
Ben tapa TP atıp benim normalde pushlamam lazım da. Güvenemiyorum takıma işte abi. Mesela bak Senna o kadar beyinsiz ki.
Çünkü
Adam diyor ya mesela bir maç taşıdın LCS player'ı sanıyorsun kendini. Be benim o yüzden değil. Senin sonradan maçı satmanla senin genel oyunu bok gibi oynamanla alakalı bu. Ama işte anlamaz.
bunlar ne yapıyor abi? Biz buraya yetişemeyiz.
Ben TP attım onları kurtarmak için.
Bak geliyorum benden. Geliyorum. Gelmeye çalışıyorum. Aa. Bu ne biçim bir şeymiş lan bu?
Bu nasıl kazandık oğlum biz bu oyunu? Adamları mahvettim var ya. Dayı bekle, sakin ulti at, tamam mı? Bak sakin.
Bekle. Vurma, sana vurmadığı sürece atma. Aynen. Çok güzelsin.
Tamam.
Çok güzelsin. Tamam, bu kadar. Kazandık oyunu. Oğlum bir şey diyeyim mi? Hani harbi hayatımızın oyununu oynadık dayı.
Oh.
Yemin ediyorum oy yani. Böyle bir şey yok.
Abi bir de hani 2-0 falan başladı ya adam.
Dayı ne 2-0'ı? Kai'Sa'nın 9 kili vardı dakika 10'da.
Hayır, hayır, bizimkiler 2-0 başladı. 2 kill aldı adam. Başta ya. Oo, güzel demek.
Dayı boruyu gördün mü?
Gördüm gördüm.
Dayı bu arada Uşak'ta borucu falan tanıdığım varsa boru reklamını veririz bu yayında.
Abi, aynen.
Her maç sana bir boru yani.
Aynen.